Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu kereviz salatası yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iki adet tavuk göğsü, bir kase yoğurt, dört yemek, dört beş yemek kaşığı kadar mayonez, altı yedi adet ceviz içi, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı e, karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, çeyrek deste kadar mayon, e, dereotu, iki adet de kereviz. Öncelikle ben e, tavuk göğüslerimi haşladım bu şekilde e, çıkardım. Şimdi bunları didikleyeceğim. Ardından e, ceviz ve dereotlarını ince ince kıyacağım. Kerevizlerimi rendeleyeceğim. Yoğurt ve mayonezi birlikte harmanlayıp içerisine de tuzu katıp e, birleştireceğim. En son didiklemiş olduğum tavuklarımı da e, buradaki baharatlarla hepsini birlikte harmanlayıp üzerine servis edip en son süsleme olarak da dereotunu kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle derin bir kasenin içerisine yoğurdu ilave edelim. Ardından içerisine dört beş yemek kaşığı kadar mayonezi ilave edelim. Ardından üzerine yarım çay kaşığı kadar da tuzu ilave edip bir güzel çırpalım bunları. Yoğurdum el yapımı yoğurt. İsterseniz e, süzme yoğurdu da kullanabilirsiniz. Rendenin şu kısmında gördüğünüz gibi e, yıkayıp dış kısımlarını aldığım kerevizlerimi rendeliyorum. Kerevizlerimi rendeledim. Kerevizler çabuk kararan bir ürün. Dolayısıyla hemen kararmadan direkt yoğurtlu karışımın içerisine ilave ediyorum. Ardından direkt kaşık yardımıyla karıştırıyoruz.
Ee, en başta yoğurt ve mayonezi karıştırmamın sebebi buydu. Kerevizlerim e, kararmasın diye. Bu şekilde yoğurdun içerisinde beklerse hiçbir şey olmaz. Şimdi cevizlerimi biraz doğrayacağım. Bu e, dereotunu da bir kenara koyalım. Onu da doğrayacağım. E, dilerseniz içerisine dereotu yerine maydanoz da kullanabilirsiniz. Ya da e, kereviz yaprakları var. E, onları da kullanabilirsiniz. Ama ben yapraklarını e, sebzeli balık çorbası yapmayı düşünüyorum. Orada kullanmayı düşündüğüm için kullanmak istemedim. Bu kadar iri doğramak yeterlidir. Burada da cevizlerimi hemen kerevizlerin içerisine ilave ediyorum. Diğer tarafta da hemen bunları da doğrayayım. Bir kenarda dursun. En son süslemede kullanacağım. Biraz iri durmasını istiyorum. Dereotlarımız da hazır. Onları da bir kenara alalım. Şimdi en son olarak tavuklarımı didikleyeceğim. Burada önemli nokta husus elinizde tek tek didiklemenizdir. Ee, üşengeçlik yapıp da direkt bıçak yardımıyla doğramayın. Hoş bir görüntü olmaz. Tek tek bu şekilde elinize didikleyin. Çok güzel olur. Ve bu didiklenmiş tavuk etini de e, pul biber, karabiber, kırmızı toz biber, tuz bunlarla birlikte harmanlayıp en son üzerine servis aşamasında kullanacağım.
Tavuklarımı didikledim. Hemen e, karabiber, pul biber, tuz ve kırmızı toz biber olan bu güzel karışımı hemen tavuklarımın üzerine şöyle gezdiriyorum. Bir, e, tavuk etleri biraz kuru olduğu için üzerine biraz da sıvı yağ ya da zeytinyağı gezdirmeyi düşünüyorum. Bu şekilde biraz zeytinyağı gezdirelim. Çok az. Hatta bunu ben direkt elimle yoğurmayı düşünüyorum. El lezzeti geçsin diye. Bu şekilde harika oldu. Şimdi hepsini buluşturma zamanı. Cevizimi katmıştım biliyorsunuz. Onu da şöyle bir güzel karıştıralım.
Anne, anne,
Ardından içerisine yarım tavuk etimi, onu da ilave ediyorum.
ababayı, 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 anne, ababa, anne, anne, ababayı, anne, yok, anne, anne, ababa, baba, yok,
Fazla katmayacağım. Oğlumu merak edenler de daha yeni geldi yanıma.
anne, anne,
Bu şekilde karışımımı hemen servis tabağına ilave ediyorum. Hemen karışımımdan servis tabağına alıyorum. Üzerine didikleyip baharatlamış olduğum tavuk etinden koyuyorum. İçerisine de koymuştum biliyorsunuz. En son e, biraz iri olacak şekilde doğramış olduğum dereotlarından servis tabağına alıyorum. Bu kadar. Gayet güzel oldu.
anne.
Bu kadar basit, lezzetli, hafif bir salata. Hemen tüketmenizde fayda var. Akşam yemeklerinizde ya da meze olarak da kullanabilirsiniz, yiyebilirsiniz. Hafif, e, rahat bir öğün olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi son videoma geçebiliriz. Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere tavuklu kereviz salatası yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.